Geçmiş olsun.
Hocam var. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Bizim dikkatiniz bize imza attı.
Yani
Biz bugün bir aileyiz, hep sizin sayenizde. Çok onore olduk. Çok sağ olun.
estağfurullah ya. Heyecanlandım, söyleyemiyorum şu an.
Diğer kızımız da görevli şu anda işte gelemedi. O da ayrı size teşekküre gelecek.
Demek iyi misiniz şu an?
Çok iyiyiz. Yardımınızdan dolayı da teşekkür ederiz. İşte bakın.
Siz girişiniz olmadığı için biz sizi bulmamız çok zor oldu. Artık e, görüntülere inmeye başladık. Kameralara inmeye başladık ki sizi bulalım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Şu an iyiyseniz benim için bu önemli zaten.
Teşekkür ederim.
İşte bir süreç bu da. Kolay bir operasyon olmadı.
Size ve ekibinize sağlık. Bu siz ekibi siz davet ediyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Gerçekten çok mutlu ediniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Gerçekten ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Şiddetli baş ağrısıyla müracaatta bulundum. Sarı acil serviste nöbetçi doktorumuz, değerli hocamız Fatma Öz hocamızın titiz bir çalışması ve tetkiklerimi hızlı bir şekilde yapmasından dolayı beyin kanaması teşhisi konulmasından ve kısa bir sürede ambulansı, nöbetçi doktoru ayarlayıp beni ameliyat operasyonuna sevk ettiği için kendisine bugün itibariyle bir teşekkür ziyaretinde bulundum. Özellikle devlet hastanemizin başhekimi Caner hocamızın şahsında tüm departmanda çalışan personellerine de tek tek teşekkür etmek isterim. Güvenlik departmanındaki arkadaşlarımız, nöbetçi polis memurumuz bile dahil bana refakat etti. Beni ambulansa kadar yolculadı ve kısa bir sürede de operasyonumu geçirdim. Bugün de sağlıklı bir şekilde sekseninci günde hocamızla ziyarete geldim. Kendisine bir kez daha huzurlarınızda hocamın da şahsında tüm personeller dahil teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar.